Öncelikle Esra Hanım, programımıza hoş geldiniz diyelim. Nasılsınız?
Teşekkür ederim, hoş buldum. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ediyoruz. Bizler de çok iyiyiz. Burada yapmış olduğumuz hizmetleri tabii ki sizlerden detaylı bir şekilde alacağız ama daha öncesinde sizleri tanıyabilir miyiz?
Ben Esra Yaman, 40 yaşındayım. 3 çocuk annesiyim. 15 yıldır yaklaşık sporla ilgileniyorum. Fitness antrenörüyüm. Ama şu an pilatesle ilgileniyorum. Yaklaşık 5 yıldır pilatesle ilgileniyorum. İşimi seviyorum, mesleğimi seviyorum. Spor benim için sadece spor değil, bir yaşam tarzı.
Evet.
Hı hı. Bu şekilde.
Peki burada yapmış olduğumuz hizmetlerimiz nelerdir diyelim. Özellikle de pilates hizmetlerimiz bulunuyor burada. Aslında burada detaylı bir şekilde hem pilatesin sağlığa etkilerinden bahsetmek istiyoruz ve aynı zamanda branşımızdaki derslerimizin süreçleri nasıl işliyor?
Burada verdiğim hizmet pilates, reformer ve mat pilates. Mat pilates genelde yerde, mat üzerinde yine karın ağırlıklı egzersizlerimiz. Reformer biraz daha postür düzeltme, işte sağlık açısından skolyozumuz ya da kifozumuz varsa bunları düzeltme yönünde reformer'da çalışıyoruz. Sürecimiz şöyle, bize gelen kişinin kendi istediğine göre kilo vermek mi istiyor, kas kütlesini arttırmak mı istiyor, yoksa herhangi bir sağlık problemini düzeltmek mi istiyor? Ona göre kişiye özel programla başlıyoruz. Yaklaşık olarak 50 dakika, maksimum 1 saat sürüyor derslerimiz. Böyle.
50 dakika 1 saat aralığında devam ediyor diyebiliriz.
Evet.
Peki burada şimdi iki çeşit pilatesimiz var. Bunlarla ilgili bahsettik. Peki buraya gelen müşterilerimiz ve danışanlarımız diyelim. Danışanlarımızı, hamilelerimizi özellikle de önerebiliyor muyuz burada ya da nelere dikkat etmeliyiz?
Hamilelere pilatesi tabii ki de öneriyorum. Özellikle öncesinde, hamilelik öncesinde bir pilates geçmişi varsa bunu asla bırakmamasını. Ama fakat hiç yapmamış, hamilelik sürecinde başlayacaksa kesinlikle başlaması gerektiğini, özellikle normal doğum için bunun çok faydalı olduğunu zaten biliyoruz. Hamilelerle ilgili şimdi normalde diğer kişilerle çalıştığımız zaman tabii 50 dakika, 1 saat sürebiliyor ama hamilelerde biz genelde kardiyo ya da yükleme yapmıyoruz. Onlar daha çok nefes, esneme, bu egzersizlerle çalışıyoruz. Günde bir defa öneriyoruz. Haftada 3 defa öneriyoruz. Hani daha da ileriye gitmesine gerek yok. Çünkü bir yarışmaya hazırlamıyoruz sonuçta onları.
Evet.
Bu şekilde çok fazla yüklenmeden kilo ağırlığı, kendi vücut ağırlığıyla destekliyoruz.
Çok teşekkürler programımıza konuk olduğunuz için.
Ben teşekkür ederim.